Hepinize merhaba arkadaşlar. Sabaha güne böyle başladık. Burada şıbıdığımız annemi ısırıyor. Isır bakayım anneyi. Isır bakayım annemi, nasıl ısırıyor? Ama bu çok kibar.
Hem nasıl?
Bu çok kibar. Bu bizim şıbıdığımız çok kibar. Yani ısırsa da güzel ısırıyor. Öyle dişlerini geçirmiyor bu. Isır bakayım anneyi. Anneyi ısır bakayım. Isır bakayım anneyi. Isırsın bakayım anne. <laughs> Ama bu ısırmıyor dişlerini. Bu şakacıktan ısırıyor. Yani dişlerini bastırmıyor. Bak akşam tırmığa bak. Görünüyor mu? Ha, görünüyor.
Tövbe yarabbim.
Bak akşam bizim tırmığımız çok asabi oldu. Yani şimdi doktora gidiyoruz geliyoruz. Bayağı bir sıkıntılıyız. Hatta konuşmasını öğrenecek böyle giderse. Şıbıdığımız burada. Bak tırmığımız buralarda çok asabi oldu. Artık konuşacak diyeyim.
Vallahi sevaba giriyor. Ay yavrum ya.
Yani o şekilde artık öyle bir depresyona girdi. Kapıyı açın diyecek diye bekliyorum. De bakayım tırmık. Şimdi bana dalacak diye de korkuyorum. De bakayım. Kapıyı açın de. Çok dışarı çıkmak istiyor hayvan. Çok canı sıkıldı. Çok canı sıkıldı. Aşırı canı sıkıldı ama doktorlar da salmayın diyor. Oğlum olmaz oğlum. Bir iki gün daha sabret oğlum. Bir iki güncük daha sabret oğlum. Doktor salmayın diyor oğlum. Olmaz oğlum. Bir iki gün daha sabır. Tamam. Ondan sonra git. Gez istediğin kadar gez. Tamam. Ama şimdi olmaz oğlum. Çok canı sıkıldı ya bunun. Çok canı sıkıldı. Artık hayvan salın diyor yani. Koca günde böyle bekliyor. Ama yarası da çok. Doktor salmayın diyor. Aslında gözleri pırıl pırıl oldu ama. Bir ara gözleri şey yaptıydı artık. Böyle fersiz baktıydı. Çok iyi oldu. Bak az kaldı ha. De burada aslında kapının kolu. Bir ara bayağı mücadele verdi ama açamadı. Aşağı kapıyı açıyor ama. Aşağı kapıyı açıyor. Çok rahat açıyor. Çok güzel gözleri. Oğlum akşam ama beni ısırdın akşam. Oğlum tamam da iyileş ondan sonra tamam. Sen beni korkutuyorsun zaten oğlum. Çok sert bakıyorsun. Şıbıdık yumuşacık. Onu daha çok seviyoruz o zaman ama. Olmaz. Tamam. Biraz sabır oğlum. Biraz sabır. İyileşelim. Tamam. İyileşelim ondan sonra gideceğiz. Tamam. Şey burada bunların ayaklarını kaşıdıkları. Bunu ben bağlıyorum buradan. Sıkı sıkı bağlıyorum. Bunu nasıl yapıyorlarsa gene söküyorlar. Gene böyle dağıtıyorlar. Burada bizim saatimiz. Bizim hanım çok sever böyle şeyler yapmasını. Şuraya koyduk onu şöyle şuradan baktığın zaman şöyle koridora doğru koyduk. Burada şey, burada da tırmamız depresyonda. Çok depresyonda. Olmaz. Biraz daha sabır. Biraz daha sabır. Doktor bir iki gün daha sabretsin dedi. Salacağız onu dedi. Yarası var burada. Köpeklerle çarptıktan sonra işte yarası. Heh, şıbıdığımız da geldi. Şıbıdığımız da geldi.
Şimdi salıyoruz. Şimdi bir dolaşıyor geliyor. Ama bunu daha bir hafta oldu herhalde. Salmıyoruz. Her gün iğnesi var. Doktor da salmayın dedi. İltihap yaptı, su topladı. Bayağı bir sıkıntılı oldu. Hatta şu göğsünün orada gene şey var. İnşallah şeye gerek kalmaz. Yani orada bir şişlik var. Hatta dün de baktılar. Ama yarası falan kapandı bayağı bir. Orayı tıraş ettiler. Tıraş makinesiyle. Köpeklerden uzak durmasını öğreneceksin mi? He? Köpek görünce kaç oğlum. Biz de kaçıyoruz. O senden çok büyük. <laughs> Tırmık. Şimdi daha bir de saldırı şey yapıyor. Ayar oluyor. Ya hayvan bunaldı evde. Şimdi o alıştı. Küçükken biraz biz bunu tuttuk. Sonra alıştı bir daha sokağa. Gidiyor dolaşıyor geliyor. Yani salamayınca da bu sefer. Peki. Tamam. Bay bay. Allah'a emanet olun. Selamlar, sevgiler. Bay bay.